Selamlar, ben Emir. Bugün sizlerle İmparatorluk oyununu oynayacağız. Şimdi girdim. Şunu seçelim. Hmm, nereye doğalım bakalım. Nereye doğsak? Oyun doğdursun bakalım nereye doğduracak. Siz şöyle haritaya bakın. Oyunun amacı şöyle. İlk önce böyle büyüyorsunuz. Büyüyorsunuz, büyüyorsunuz. Birinci olmaya çalışıyorsunuz. Bütün dünyayı ele geçirmeye çalışıyorsunuz. Hiç yapamadım ben. Çünkü daha yeni başladım oyuna. Ne yapıyorsun lan? Birisi bana saldırdı. Şu da bana saldırdı. Sen bana mı saldırdın? Orayı da alacağım. Oraya da saldıracak bana. Saldırma oğlum. Ne saldırıyorsun ya? Hep saldırıyorlar. Şunu öldürelim bakalım. Tamam, öldü. Aha, destek oluyorlar. Şu an ben bayağı bir saldırdım oha. Ben bence birinci olabilirim. Şu an bot saldırabilirim. Hiçbir şey düşünemez şu an. Saldır. Çok iyiyim ya. Aa dur, öldüm.
Oha, yok ya. Bayağı. Arkadaşlar daha yeni YouTuber olduğum için daha yeni alışıyorum. O yüzden bana biraz konuşamayabilirim. Alışkın değilim. Hızlıca ben bir şunu öldüreyim mi? Arkadaşlar siz tüm gücünüzü kullanmayın. Çünkü ölürsünüz. Tamam, ben öldüm. Şu kim? Tamam, ben öldüm. Çıkalım. Brawl Stars reklamı. Arkadaşlar üç tur yapacağız. üç tur bitince videoyu kapatacağım. Bu arada bunlar gerçek insanlar. Bot da var aralarında. İndirmek istiyorsanız ismini söylerim. Türkiye'de olmayalım. Orası küçük bir yer. Bakınıyorum. Güzel bir yer. Şuraya. Şuraya doğalım. Yok ya da. Şuraya. Buraya. Ya, ya çok kötü yere doğduk da neyse. İdare ederiz. Şimdi Kürdistan yazıyor bakın şurada. Şimdi gitti. Hmm. Şu an şurada yazıyor kaçıncı oldum. Yeşil olan yazıyor. Hmm. Şu bana saldırıyor da öldürelim. Hmm. Olacak zaten öldün. Herkes bana saldırıyor. Şuna saldır, tüm gücünü kullandı. Hmm. Bakın ben şuradayım. Şimdi bayağı bir büyüdüm. Türkiye.
Tüm gücünü bana kullandı. Özür, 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 özür. Özür abi. Aha öldü o. Şuna saldır. Şu an iki kişiyle de uğraşıyorum. Bayağı bir büyüdüm, on altıncıyım. Aa bak Emir yazıyor. Şurada kim yaşıyorsa ölsün. Oğlum şu kim? Bana saldırıyor. Şurada bir tane ülke var. Bana saldırıyormuş. Şu kim lan? Öl lan. Kim? Bana ona saldırmamı istedi. İlk sen bana saldırdığın için ben sana yapacağım. Öl lan. Ölün lan. Öldüm. Çıkalım. Şimdi bu son tur arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Aşka da olmuyor, olmasın. Güzel bir şey gelsin. O arena. Biraz bekleyelim onun için. Ya da şunu oynayalım. Bu daha iyi. Şu. Ee, şu renkli olanı en alttaki. Şu yeşil seçtiğim şeyi oynayalım. Hmm. Hadi artık girsin be. Girmiyor. Oha bayağı bir büyük oldu. Hmm. Şimdi her girsin saniyede bir sürü. O çok fazla kişi giriyor. yüz yirmi bir, yüz yirmi altı, yüz otuz iki. Bayağı bir arttı. Hmm. Fransa var. Şu ok ne bilmiyorum.
Hmm. Aha. Az kaldı. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ve başladı. Şimdi nereye doğsak? Nereye? Hmm, nereye doğalım? Oyun doldursun bakalım nereye dolduracak. Bazıları oyun oynamayı bilmiyor. Şunu kurayım. Hmm. Kime saldırsam ya? Şu ölsün. Bayağı bir askerimi kullanmışım. Tamam, öldü. Öldüm. Şu bana ilk... Arkadaşlar bu bu videonun sonunda geldik. Bu videonun sonunda geldik. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.